Suyu kolaylıkla bir musluktan doldurmaya alışmış hiç kimse yağmurun yağmasına şaşırmıyor. Annesini, babasını, öz kardeşini kaybetmediği sürece birilerinin ölümü sanki gazetelerdeki sadece üçüncü sayfada yaşayan insanların başına gelir. Sanki Allah'ın yarattığı böyle özel bir kesim kitle var. Ve sadece onlar ölür, onların çocukları hastalanır ve sadece onlar mallarıyla, mülkleriyle ve canlarıyla imtihan edilir gibi hissederiz. Ne vakit ki acının ucu bizlere dokunduğunda anlarız ki evet, bu imtihan meğer sadece gazetelerin üçüncü sayfasındaki insanlar için değil, bu hepimizin gerçeği ve bir gün hepimiz bununla yüzleşebiliriz, realitesiyle karşılaşır ve ikna oluruz. Ama insanız. Bir süre geçer, Allah'ın bizi uyarı vesilesiyle gönderdiği bazı imtihanlardan o dersleri birkaç gün alır, birkaç gün sonra eski hayatımıza tekrardan döneriz. Öyle demişti Amine annemiz vefat etmeden evvel Evva köyünde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Anneciğim dedi, henüz altı yaşında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ölümü bilmiyor, ölmenin ne olduğunu bilmiyor. Ama babasını hiç görmediği için babasıyla alakalı olup biteni şu şekilde tanımlıyordu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam zihninde. altı yaşında bir çocuk olarak babam gitti ve bir daha gelmeyecek değil mi? Biz babamla bir daha karşılaşmayacağız değil mi anne? Diye soruyordu ona. Amine annemiz orada Evva köyünde rahatsızlandığında annesine de onu sordu Efendimiz altı yaşındaki bir çocuğun aklıyla. Anneciğim, senin sonun da babam gibi olacak. Sen de babam gibi mi olacaksın diye sorup olup biteni o şekilde zihninde oturtmaya çalışıyordu. Ve o gün Amine annemiz bugüne, yarına, belki kıyamete kadar gelecek insanlara hitap edecek çok güzel bir şekilde tarif etti Efendimiz Esselatu Vesselam'a nereye gideceğini. Dedi ki Amine annemiz, oğlum, oğlum Muhammed, her başlayan öl biter, her gelen gider, her yeni eskir, her taze bayatlar, her güzel çirkinleşir, her başlayan ölür. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Oğlum Muhammed'im, yolun bundan sonrasını bensiz yürüyeceksin. Korkma. Amine annemizin dediği gibi her doğan ölür, her yeni eskir, her güzel çirkinleşir, her taze çürür. Rabbimiz böyle yaratmıştır dünyayı. Siz çok namaz kılınca, çok ibadet edince, çok iyi bir Müslüman olduğunuzda bu dünyada çok iyi bir hayat yaşayacağınız anlamına gelmiyor. İçimizdeki en iyi Müslüman, yaratılmış en inançlı, imanlı insan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. Bu dünyada altı evladını kendi elleriyle toprağa verdi. Babasını hiç görmedi, annesini altı yaşındayken toprağa verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunu yapan hayat bize ne yapmaz? Allah'a ısmarladık.